Hepinize günaydın arkadaşlar. Şu anda saat 4'ü çeyrek geçiyor ve biz birazdan evden çıkacağız Ankara'ya gitmek için. Ve çocuklar uyuyorlar. Onları uyandıracağız. Hazır mısınız? Biraz yüksek sesle söyleyeceğim. Erdem burada yatıyor. Esra da yukarıda yatağında. 1, 2, 3. Ankara yolcusu kalmasın. Çocuklar. Günaydın.
Günaydın arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar.
Çocuklar elinizi yüzünüzü yıkayın. Hadi gideceğiz şimdi. Valizimiz de burada hazır. Doğru banyoya.
Arkadaşlar biz trene gidiyoruz.
Çıkın hadi. Lambayı.
Evet arkadaşlar, şu an Adana'dayız. Trenimiz burada. Biraz sonra gideceğiz. Çok heyecanlıyım. Ben de.
Bay bay yapın. Yerleş. Dur bekle. Esra'cığım, Adana'ya el salla. Babayı özleyecek misin?
Evet arkadaşlar, şu anda trendeyiz. Gidiyoruz trenimizle. Anne. Abi. Annemle abim de buradalar. Çok mutluyuz. Trenimiz böyle gidiyor. Çok güzel. Arkadaşlar. Wow. Hayır. Güzel. Arkadaşlar şimdi birinci trenimizden çıktık. İkinci trenimize Ama kaçırdık.
Ne yapacağız çocuklar? Şu anda neredeyiz?
Şu anda Konya'dayız.
Konya'nın garındayız. Şöyle arkadaşlara da gösterelim. Burası bekleme salonu. Biz de bekleyeceğiz. Bir sonraki tren saatimiz 17.40'da. 17.40'a kadar biz de eğlenceli vakitler geçirmeye devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi içli köfte.
İçli köfte değil bu.
Çiğ köfte.
Arkadaşlar çok acıkmışım. Nasıl yediğimi bilemedim.
Esra da çok acıkmış. Burası İskenderun'a göre hava nasıl?
Sıcak.
Daha güzel.
İskenderun mu daha sıcak, Konya mı?
İskenderun.
İskenderun.
Bence de İskenderun. Bakın sefer saatleri orada yazıyor.
Evet arkadaşlar, şu an hala bekleme salonundayız. Bekliyoruz trenimizi. Az kaldı gelmesinin. Böyle şu taraftan gelecek. Şuradan gelecek. Bekliyoruz. Trenimiz gelsin dedi.
Evet ya, sonunda geldi trenimiz, bindik.
Evet.
Çok güzelmiş bu trende. Hızlı tren.
Güzel.
Baba acaba nasıl gidecek?
Her detayı unutmamışlar.
Evet.
Evet çocuklar. Hızlı trene bindik. Ne hissediyorsunuz?
Güzel.
Beklediğimize değdi mi?
Evet. Evet arkadaşlar, şu an trenimizdeyiz. Biraz sonra trenimiz kalkacak. Annem burada. Abim de şurada. Bekliyoruz trenimizi yani.
Esra'cığım, ben bu treni çok beğendim, sen?
Efendim? Ben de çok beğendim.
Her detayı düşünmüşler.
Beğendim.
Her detayı düşünmüşler. Mesela biz önceden nerede olduğumuzu bilemiyorduk bir önceki trende ama burada yol yol gösteriyor bize nerede olduğumuzu. Bu tren bizden kaç?
Ve dövmecileri de gösteriyor.
Evet, bu tren bizden kaç puan alsın 10 üzerinden?
10.
O kadar çok hızlı ki yolu göremiyoruz. Hah, çıktık şimdi. Tüneldeydik.
Çok hızlıyız.
Bak.
Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Siz de fark ettiniz mi? Bu hızlı tren ters gidiyor.
Ters gitmiyor. Koltuklar ters. Koltukları ters koymuşlar.
Doğa yemiş.
Neredeyiz çocuklar?
Ankara.
Ankara. Gazi Tren Garı'ndayız. Önünüze bakın. Yürüyün bakalım. Yürü yürü yürü.